Avrupa Konseyi'nde Kavala ve bizim Genel Başkanımız Selahattin Demirtaş'ın davaları, bu kararlar hala uygulanmadı. Hala ciddi bir tartışma devam ediyor. Bu hükümet, Sayın Çavuşoğlu dahil, AİHM kararı kesinleşirse uygulanacağını söylemişti. Kesinleşti. Büyük daire kararı oldu. Yine uygulanmıyor 2 yıldır. Bekliyoruz. 40 tane milletvekilinin dokunulmazlığının anayasaya aykırı bir şekilde, AİHM'e aykırı bir şekilde, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bir şekilde kaldırıldığı söylendi. Bunun için tazminat ödendi 40 tane milletvekiline. Bugün 8 Kasım, bugün de hala içeride cezaevinde olan İdris Baluken ve uzun süre gören tutuklu bulunanlara yönelik bugün de AİHM'in bir kararı olacak. Muhtemelen hükümet buna da kulağını kapatacak. CPT raporları 2016, 2018 ve 2021 bir türlü açıklanmıyor. Bunun gerekçesi nedir? İçinde çok fazla işkence belgesi mi var? Nedir? Niye açıklanmıyor?
AKEM bir incelemede bulunuyor yakın zamanda bu kimyasal silah kullanımıyla ilgili. Biliyorsunuz çok sayıda görüntüler paylaşıldı sosyal medyada ve kendisinin yapmış olduğu araştırma da evet burada kimyasal silah saldırısı gerçekleştiği yönünde pek çok kanıt var diyor ve bir araştırma başlatılmalı diyor. Tarafı olduğunuz sözleşmeleri göz önünde bulundurarak bu yeni durumla beraber bir araştırma başlatılması hususunda sizlerin girişimleri olacak mıdır? Bu önemli bir konudur. Yoksa Hipokrat yemini etmiş olan adli tıp uzmanı Şebnem Korur Fincancı'nın bu konudaki hekim görüşü açıkladığı için, bilimsel bir görüş açıkladığı için cezaevine konduğunu biliyoruz. Bu tarzı mı sürdüreceksiniz?
Gerçekten Can Azerbaycan dediğimiz gibi Can Ermenistan diyelim. İki halkı barıştıralım. Ve bu hem Türkiye'nin Kafkaslar'da, bakın savaşla Türkiye Kafkaslar'da herhangi bir hegemonya, herhangi bir etki elde edemedi, edemez. Savaş Rusya'ya kazandırır ama barış Türkiye'ye kazandırır. Barış bizlere kazandırır. Hepimize kazandırır. Tüm bölge halklarına kazandırır. Yalnızca Ermenistan değil, Azerbaycan'ın, Ermenistan ve Türkiye'nin barıştan kazanacağı çok şey var. Ama İran ve Rusya'nın bu konuda böyle düşünmediğini çok iyi biliyorsunuz. Madem ki durum budur, bu konuda hep beraber daha fazla sorumluluk alalım diyorum.
Şimdi siz genelde bütün konuşmalarınızda ve dış ilişkileri politikası olarak insancıl hukuktan, insancıl dış politikadan bahsediyorsunuz. Yanı başımızda katledilen, saçının teli göründüğü için katledilen Jina Mahsa Amini var, bir Kürt kadını ve onun ölümünden sonra başlayan protestolar var. Günlerdir, bir ayı aşkın süredir devam ediyor. Onlarca, yüzlerce insan katledildi. Şu ana kadar yaptığınız bir açıklama yok ve oradaki yönetimin mezalimine karşı, insanları katletmesine karşı, işkence etmesine karşı henüz Dış İlişkiler Bakanlığınız ve hükümetiniz bir açıklamada bulunmadı.